What we do here is go back, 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 back.
Merhaba arkadaşlar. Bugün P1500 kit incelemesiyle karşınızdayız. Hava çok güzel. İki tane P1500 kit olan Fatbike bisiklet aldık ve şu an Karaköy'deyiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu dönüşüm setini çok güzel bir fatbike bisiklete uyguladık. Bunun nasıl uygulandığı ile ilgili detaylı bir videomuz var. O yüzden bunun çok fazla derinine girmeyeceğim. Kutunun içinden çıkanlarla herhangi bir bisikleti tastamam bir elektrikli bisiklete dönüştürebiliyorsunuz. Bisikletin ağırlığı 26 kilo. Bu set...
<laughs> Şu an mı tarttın?
Evet, şu an tarttık. Önceden tarttık. Bisikletin setle birlikte ağırlığı 26 kilo. Set uygulanmadan önceki ağırlığı ise 15 kiloydu. Yani bu performansı size 11 kilogramlık bir set veriyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki elektrikli bisikletlerde bir 25 kilometre limiti var. Bazı bisiklet modellerinde, bazı kit modellerinde bu limiti kaldırmanız mümkün. 250 watt bir bisikletse hızınız yani 5 kilometre artar, yani 30 kilometreye falan çıkarsınız. Ama bu P1500 kitinde limiti kaldırdığınızda size bir 50 ile 60 kilometre arasında bir hız sunuyor. Yani ciddi bir performanstan bahsediyoruz burada. Bu kit piyasadaki elektrikli bisiklet kitlerinden ya da bisikletlerinden daha performanslı, daha dişli bir şey arayan kullanıcılar için düşünülmüş.
What we do here is go back, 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 back.
Standart pil seçeneğinde size 50 kilometre gibi bir menzil sunuyor. Ortalama tabii ki. Bir de bunun Jumbo Boy pil seçeneği var. Eğer Jumbo'yu seçerseniz de 70-75 kilometre gibi bir menzile sahip oluyorsunuz. Ama tabii ki bunlar sizin kullanım tarzınıza ve rotanıza göre bunlar değişiklik gösterebiliyor. Pil sökülebiliyor. Ve pil söküldüğü zaman bisikletiniz biraz daha hafiflemiş oluyor.
Bisikletin pilini şarj etmek için bisikleti eve çıkartmak zorunda değilsiniz. Pilinizi alıp evde şarj edebiliyorsunuz ya da bir yere gittiğinizde bisikleti dışarı kilitleyip yanınıza pilinizi alabiliyorsunuz. Motora bakacak olursak bir adet hub motorumuz var. Arka direct drive bir motor. Biz 20 jant bir bisiklete uyguladık bu motoru ama bunu sizin istediğiniz bir bisiklete, istediğiniz jant boyutuna da uygulanabiliyor. 28 ya da 26 ya da uygulayabiliyorsunuz. Gidonda LCD ekranımız var. Bu LCD ekran bize hızımızı, ortalama hızımızı, menzilimizi, pilin voltajını, pilin ne kadar kaldığını gösteriyor. Aynı zamanda buradan pedal asistanının asist seviyesini 0'dan 5'e kadar ayarlayabiliyorsunuz. Parmak gaz kolumuz var burada. Bunun yanı sıra bir çifte fren kolumuz var. Fren kollarımızın ikisi de fren sensörlü. Peki bu fren sensörü ne işe yarıyor? Siz fren yaptığınız zaman gaz vermeyi kesiyor. Aynı zamanda bu sürücüde ve motorda rejeneratif fren özelliği var. Bu da bir motor freni yapıyor. Bu fren de sizin bataryanıza enerji olarak geri gönderiliyor. Şimdi Direct Drive motorların esas özelliği hız için tasarlanmış motorlar. Ama bu yani P1500 için konuşuyorum. Direct Drive bir motor hız için tasarlandı. Yokuş çıkamıyor mu? Rahat rahat çıkıyor. 250 wattlık bir bisiklet kullanıcısıysanız sizin kafanızda şöyle bir ayrım vardır. Ben işte buraya gideceksem bisikletle giderim ama yani oraya bisikletle gidilmez diyorsunuz. Ama eğer 1500 wattlık bir kit varsa, yani altınızda hız yapan bir bisiklet varsa sizin erişilebilir alanınız genişleyecek ve sizin için gerçek bir ulaşım çözümü olmuş olacak. Bu üründe bir pedal asistanı var. Bu yüzden hani bu motosiklet gibi sürekli gaza basayım da gitsin değil. Pedal asistanıyla siz istediğiniz seviyeye ayarlayıp aynı zamanda spor amaçlı sizin gitmek istediğiniz hızda motora siz destek olarak ya da motor size destek olarak spor amaçlı kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, siz de performans, maksimum hız ve yüksek menzil istiyorsanız, 250 wattın size yetmediğini düşünüyorsanız güzel bir alternatif. Ulaşım için, eğlence için kullanılabilir. Artık bu sizin tercihinize kalmış. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.